Taksici, taksici, taksici dayı. Hoppidik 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 dayı. Bizim karizmatik taksici dayı. Sinyalleri takta gezelim dayı. Taksici, taksici, taksici dayı. Gazela gidelim dayı. Her zaman gezelim gezelim dayı. Beni de gezdirsene dayı. Taksici, taksici, taksici dayı. Karizmatik dayı dayı dayı. Yakışıklı, karizmatik, cömert dayı dayı. Taksici, taksici, taksici dayı. Bizim bizim karizmatik dayı. Bizim bizim şakacı dayı. Bizim bizim karizmatik dayı. Taksici, taksici, taksici dayı. Kilolu tombiş tombik dayı. Yakışıklı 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 dayı. Tombik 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 dayı.